Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. İş güvenliği uzmanlığı sınavlarına hazırlık nokta atışı soru çözümlerimize yirmi dördüncü soruyla devam ediyoruz. Evet, üçer soruluk videomuz arkadaşlar. Evet, burada yirmi dördüncü soruda domino teorisinde yer alan güvensiz davranışlardan değildir demişiz. Aşağıdakilerden hangisi domino teorisinde yer alan güvensiz davranışlardan değildir? A. İşi bilinçsiz yapmak. B. Dalgınlık ve dikkatsizlik. C. Makine koruyucularını çıkarmak. D. Koruyucu olmayan makine ve tezgahlar. E. Güvenlik çalışma talimatlarına uymamak. Evet. Açıklamalarımıza baktığımızda arkadaşlar, evet, güvenliksiz durumlar ve davranışlar. Arkadaşlar burada durum ve davranışları birbirinden ayırt edebilmemiz için mantık olarak davranışlarını, güvenliksiz davranışların birilerinin tarafından yapılması gerekiyor. Yani bir çalışan tarafından yapılması gerekiyor. Örnek, işi bilinçsiz yapmak, dalgın olması, dikkatsiz olması, mesela çalışma talimatlarına uymamak. Bu bir güven davranıştır değil mi arkadaşlar? Ama yani periyodik kontrollerin yapılmamış olması, yapılmaması veya uygunsuz işaretler, işaretlemeler, bunlar da güvenliksiz durumlardır. Hani bu şekilde ne yapabiliriz? Ayırt edebiliriz. Mesela koruyucusu olmayan makine ve tezgahlar bir durumdur değil mi? Güvenliksiz bir durumdur. Evet. Ama kişisel koruyucu donanım kullanmamak, bu da bir davranıştır. Bir çalışanın yaptığı olumsuz, güvenliksiz bir davranıştır. Bu şekilde arkadaşlar aklımızda tutabiliriz. Evet. Burada şimdi iş kazalarıyla ilgili doğrudan görünen maddi zararlar var. Bir de dolaylı maddi zararları var biliyorsunuz arkadaşlar. E, ve bu biraz böyle zaman zaman arkadaşlar hocam işte şu var mı, hocam şu madde yok diyorlar falan. Biz bu sorumuzun kaynağını arkadaşlar Ata Ayöfe'nin İş Sağlığı Güvenliği kitabından aldık. Atatürk Üniversitesi'nin Açık Öğretim Fakültesi'nin İş Sağlığı Güvenliği kitabından aldık arkadaşlar. Kaynak olarak güvenilir bilgi. Evet, bakalım. Şimdi burada dört tane öncülümüz var. Bu dört tane öncülden hangisi doğrudan görünen maddi zararlardandır demişiz. Birinci öncülümüz acil yardım, ambulans hizmeti, tedavi. İkinci öncülümüz kazalı ve yakınlarına ödenen tazminatlar ile sigorta tazminatları. Üç, geçici veya sürekli iş göremezlik ve ölüm ödemeleri. Dört, makinelerin hasarlanması veya elden çıkması sonucu tamir ve yenileme masraflar. A bir, iki, üç, dört demişiz. B bir, iki, üç, C yalnız bir, D yalnız dört ve E üç ve dört. Burada olumlu olanları bulacağız arkadaşlar. Evet.
Bakalım. Şimdi burada direkt görünen maliyetlere bakalım arkadaşlar. Acil yardım, ambulans hizmeti, tedavi giderleri. Bakın bu üç tane acil yardım, ambulans hizmeti, tedavi giderleri. Direkt bu hemen kaza anında ambulans hizmeti, tedavi giderleri falan hemen görünen maliyetler bunlar arkadaşlar. Anlık yani kaza anında bir iki gün içinde iş görememezliktir, işte ambulans hizmeti, tedavi giderleridir, tazminatlardır arkadaşlar. Sigorta tazminatlarıdır. Bunlar direkt görünen maliyetler. Bir de indirekt görünmez olanlar. Hani sonradan ortaya çıkanlar diyebiliriz onlara. Mesela iş gücü üretim kaybı, işte mahkeme, devam eden mahkemeler ilerleyen zamanlarda çıkacak adli süreçlerle ilgili ödemeler. İşte yeni bir acemi işçi alacaksınız. Onun acemiliği var, istihdam zorunluluğu gibi, ürün ve ham madde kayıpları gibi. Bunlar da indirekt yani görünmez maliyetler, sonradan ortaya çıkan maliyetler. Burada zaten direkt görünür maliyetleri biz kafamıza yerleştirirsek arkadaşlar, ikinci sıradaki o görünmez indirekt maliyetleri de hemen ayırt etmiş oluruz arkadaşlar. Evet, burada soruya baktığımızda cevabın B şıkkı bir, iki ve üçüncü öncül olduğunu görüyoruz. Evet. Şimdi güvenlik kültürü ile güvenlik iklimi arasındaki farkı soruyoruz bu soruda da arkadaşlar. Bu zaman zaman soruluyor. Gerçi bu son dönemlerde e, bilim insanlarıyla ilgili sorular geliyor. Kaynaklarımızda detaylı olarak yer verdik arkadaşlar. Ama burada güvenlik kültürü ile güvenlik iklimi arasındaki fark zaman zaman o da soruluyor. Onun için buraya aldık. İnşallah faydası olacaktır. Evet. Birinci öncüle bakalım. Güvenlik kültürü. Bu arada soruyu tekrar okuyayım. Aşağıdakilerden hangisi güvenlik kültürü ile güvenlik iklimi arasındaki farklardandır? Bir, güvenlik kültürü bütünü yansıttığı için güvenlik ikliminden daha geniş bir kavramdır. Güvenlik iklimi sadece bireylerin güvenlik algılamalarını ve güvenliğe yönelik tutumlarını ifade eder. İki, kültür daha derin, değişmesi pek çok değişik fonksiyondan etkilenen ve daha uzun süren bir olgu iken, iklim ise hızlı bir şekilde değişebilen, özellikle liderlikten hızlı etkilenen bir olgudur. Üç, güvenlik iklimi genellikle belli bir zamanda güvenliğin yapısıyla ilgili algılar olarak tanımlanan psikolojik bir olgudur. Kültür daha derin, değişmesi pek çok değişik fonksiyondan etkilenen ve daha uzun süren bir olgudur. Sanırım bu üç tane öncülde arkadaşlar. Bu arada bu üç öncülümüz de doğru. Bilgilendirme adına söylüyorum arkadaşlar. Bu üç öncülümüz de doğru. Burada gördüğünüz gibi güvenlik kültürü güvenlik iklimine göre daha geniş, böyle daha kapsayıcı bir kavram, daha derin bir kavram. Değişmesi çok fonksiyondan etkilenen ama iklim daha hızlı değişen, olumsuz bir şey oldu mu hemen o iklimin olumsuz olduğu değil mi? Ama kültür öyle değil. Kültürün etkilenmesi lazım. Çok böyle etkenler var, fonksiyonlar var.
Yani psikolojik bir olgu mesela güvenlik iklimi. Güvenlik ikliminin oluşması belli bir zamanda güvenliğin yapısıyla ilgili algılar olarak tanımlanan psikolojik bir olgudur arkadaşlar. Ama kültür daha farklı, daha derin ve dediğimiz gibi değişmesi çok fonksiyondan, çok etkenden kaynaklanan, uzun süren bir olgu arkadaşlar. Evet, burada üç tane öncülümüzün de doğru olduğunu görüyoruz. Cevabımızın C olduğunu görüyoruz. Evet. Arkadaşlar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.